Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Es'ad-ı Erbilî Kaddesallahu Sırrı Hazretleri bin sekiz yüz kırk yedi yılında Musul şehrinin Erbil kasabasında dünyaya gelmiştir. üç dört Mart bin dokuz yüz otuz bir yılında vefat etmiştir. Kendisi daha on sekiz yaşındayken babaları devamlı okumasını arzu ediyor fakat kendisinden bir talep gelmesini istiyor. Bir gün diyor ki, baba ben okumak istiyorum. Oğlum ben de bugünleri bekliyordum. Kendi babalarını, dedelerini yetiştiren bir medrese varmış. Oraya dahil oluyor. Altı ayda bitecek kitabı iki ayda bitirecek büyük bir zeka ve kabiliyete sahip. Dört yıl içerisinde icazetnamesini alıyor. Acaba ben ne yapmam gerekir? Bana akıllı Esad derler. Akıllı olmam için ne icap eder diye istihareye yatar. İstiharesinde Tahal Hariri Hazretlerini görür. Gel Esad, gel Esad buyururlar. Orada derslerini tarif ederler, manevi vazifelerini. Uyandıklarında vücudunun titrediğini, karanlıkta olmasına rağmen odanın aydınlandığını görür. Bunlar benim için iki şahittir der. Sonra Tahal Hariri Hazretleri ile buluşurlar. yirmi üç yaşında intisap eder. Bir yıl sonra e, halifesi olur. bin sekiz yüz yetmiş yılında Tahal Hariri Hazretleri ile buluşmuştur. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında hac yaparlar. Abdülhamid Hazretleri kendisini onda gördüğü kabiliyet üzere Meclis-i Meşayihe aza olarak kabul eder. Daha sonra Sultan Mehmet Reşat Meclis-i Meşayihin başına getirir. Sürre emiri olarak hacca giderler. Abdülhamid Birifkani Hazretlerinden de Kadiri icazetnamesi alır. E, alim, reisül kurralar, dervişler, daha sonra devrin alimleri, idareciler, zenginler, fakirler, askeri rütbede çok yüksek olanlar dahi kendisine intisap eder.
Ve mübarek üstazımızın Kenzül İrfan diye bin bir hadisi şerifi ihtiva eden eseri vardır. Bozuk akideli, itikadı bozuk olan iki kişinin tartışmasını görür. Bunun üzerine bu eseri ele alır ve oldukça da faydalıdır. Bölüm bölüm irşadımız için, ıslahımız için konular hazırlanmıştır. Risale-i Esadiye burada en önemli olan bir şeyhin görevi, vazifesi, onun hangi özellikte bulunması gerektiğini, zikri cehri ve zikri hafi, bunun yanında Rabıta-i Şerife'yi çok güzel bir şekilde ayat-ı ilahiye ve ahadis-i Muhammediye ile ulema-i kiramın görüşleriyle çok güzel beyan etmiştir. E, divanı vardır, Tevhid Risalesi vardır. E, Es'ad-ı Erbilî Hazretleri e, bin dokuz yüz yirmi beş yılında e, farmasonlardan Danimarkalı Karlvet ile buluşur. Karlvet Hindistan'da bir imamla görüştüğünde tasavvufa meyli artar. İstanbul'a geldiğinde Mahmud Muhtar Paşa vasıtasıyla dergahı Esad'a getirilir. Kelami dergahına. Orada irşad olur, ıslah olur, birçok hayırları görmesine vesile olur. İslam'ın ruhunu öğrenir Es'ad-ı Erbilî Hazretleri vasıtasıyla. Bir gün der ki efendim nefis insana ne yapar? Gel Karlvet buyurur. Bahçeye çıkarlar, bir sandalye oturtturur. Gözün birini yum, diğerine de bir ağaç yaprağını gözünün önüne bırakır. Ne görüyorsun? Hiçbir şey. Bak Karlvet, bir ağacın yaprağı dahi sana koskoca şu İstanbul'u, koskoca şu önündeki dağı göstermedi. Nefis öyle bir haslettir ki insana hakikatleri irşad olmazsa, ıslah olmazsa, mutmain ne sıfatına erişmezse bu hale gelir, hakikati göstermez, şeytanın yoluna insanı sevk eder diye çok güzel misaller vermiştir. Es'ad-ı Erbilî Hazretleri bambaşka bir mürşid-i kamil. Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve ihsanı her bir veliye ayrıdır elbette. Bu zatta gördüğümüz şu. Soruyorlar, diyorlar ki efendim hiç tecelliye mazhar oldunuz mu? Üç defa. Artık ne kadar fazla olduğu kendisine aittir. Birincisi, bir dünya kadınına aşık oldum. Fakat kendimi kirletmedim, nefsimi katiyen isyana götürmedim, korudum namusumu.
Neticesinde Cenab-ı Hak kalbime nida ile "Ey Esad, bize dönme zamanı gelmedi mi?" diye hatiften nidayı duyunca gönlümden olduğu gibi o duygu, o duygu bitti, yerine Mevlamızın muhabbeti girdi. İkinci olarak ben evlatlarımızı hacca gönderiyordum. O devre gemiyle gidiliyordu ve kolaylık vardı elbette. Onlar gittiler, benim ise hiçbir şeyim yoktu. Onları kılavuzladım. Gemiden aşağı inerken bir fakir, "Efendi Allah için bir şey ver" dedi. Sadece bir mecidiye vardı cüzdanımda. Onu verdim. El müflisu fi emanillah. Hiçbir şeyi olmayan kimsenin elbette bütün varlığı Mevla'dır diyerek ayrıldım. Ama içime yine bir sada geldi. Esad, insanı para mı götürür, muhabbet mi götürür deyince derhal hazırlandım. Gemi gitmesi icap ederken Cenab-ı Hakk'ın yüce kudreti bir arıza çıkar. Acaba bu arıza nedir diye uğraşırken Es'ad-ı Erbilî Hazretleri girince gemiye, gemi çalışmaya başlar. Bir üçüncüsü de şu halimdir der, kendisi Kutbu Azam'dır. Mübarek sözleri çok önemli. Müslüman buyuruyor, sözünü her zaman dua cümleleriyle bitirmelidir. Mektubat adlı eserine baktığımız zaman kendileri mektuplarının sonunda hep dua etmişlerdir. Mesela Cenab-ı Hak aklımızı ve ruhumuzu hakim kılsın. Yani aklı nefsin esaretinde bırakmasın demek istiyor. Açlık kalp gözünün açılmasına sebep olur. Halvet insanlardan bir müddet ayrılıp kendimizi hesaba çekmek ise Cenab-ı Hakk'a yakınlığa sebeptir. E, farz taatler bunlar bedenimizin ihyası içindir. Nafileler bedenimizin ihyası ile olmakla birlikte ruhumuzun gelişmesi için çok önemlidir demiştir. Çünkü kulum bana nafilelerle yaklaşır, gören gözü, işiten kulağı, kavralayan eli, yürüyen ayağı olurum. Velhasıl her halinde Mevla iledir. Bir an bile ondan uzak olmazlar. İsraf ve mal biriktirme iki kötü haslettir. Manevi seyirde murakabe ve ihlas çok önemlidir. Murakabe malum kalbini yedi kat semayı bilip arş-ı azama açmak aşamaları vardır. Ee, ahadiyet, ihlas-ı şerif, maiyet, Hadid suresinin dördüncü ayet cellesi Estağfirullah ve huve ma'akum eyne mâ kuntum. Siz nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Üçüncüsü Kaf suresinde Estağfirullah ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid ve biz kolumuza kolumuzdan daha yakınız buyuruluyor. Hablül verid Cenab-ı Hak'la alaka kuran bir damardır. Artık ehlince malum olan bir güzelliktir, lütuftur, ihsandır. Cennetlerin üstünde bir cennettir. Daha sonra Maide suresinde elli dördüncü ayeti celile Estağfirullah yuhibbuhum ve yuhibbune. Allah onları sever, Allah da onları sever. Sonra ehadiyet bunu izah etmekte çok zorlanırlar. Ancak yaşanan bir husustur. Bu şekilde buyuruluyor. Kişi Allah'ımıza vasıl olur demiştir. Tarikat-ı aliyemiz inikas, karşılıklı hallerin birbirine tesiriyledir buyurmuştur. Mesela on letaif, kalp, ruh, sır, hafi, ahfa. E, vücut yapımız olan, vücudumuzun yapısını teşkil eden su, hava, ateş, toprak, bir de nefis, on letaif zikrullah ile harekete geçer ve hayat bulur. Zulmetten nura, küfürden, şirkten, nifaktan, büyük günahtan, küçük günahtan, nefsin bütün arzulardan geçerek nefsani perdeler değil, zulmani perdeler değil, ruhani nurdan perdeleri aralayarak Cenab-ı Hakk'a mülaki olur. E, Tarikat-ı Aliye'ye girenlere en faydalı olan rabıtadır buyurmuştur. Bunu da Muhammed Masum Kaddesallahu Sırrı Hazretlerine misal verir. E, rabıtayı zikre tercih etsinler demiştir. Çünkü ilahi bir tefekkürdür. Ölüm tefekkürü kalbin arınmasına sebep olur. Yaşanan manevi hallere aldanmayın. Aman ha istikamet üzere olun. Ayağınızın biri Kur'an-ı Azimuşşan, bir diğeri sünnet seniyye olsun. Ancak tren yolu gibi vagonların hareketi bu sebeple olduğu gibi bir dervişin de Cenab-ı Hakk'a yol alması iki esastadır. Kur'an ve sünnet buyurmuştur. Yaşanan manevi hallere aldanmayın buyuruyor. Aman ha şer'i şerife dikkat edin. Dualarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmanın lezzetiyle rızıklandır ya Rab demiştir. Tarikatte hakikate ermenin kıstası, ölçüsü sünnet seniyeye uymaktır. Derviş gönül sayesinde şer'i şerife dikkat ederek sünnet-i seniyeye riayet ederse yol alır. Mürşidin nazarı erbainden daha tesirlidir. Erbain kırk gün, günde yirmi bir üzüm tanesiyle vaktini geçirerek nefsinin ıslahına çalışır. Onlar ise veliler ittekû ferasetel mümin fe innallaha yanzuru bi nurillah azze ve cel. İttekû firasetel mümin fe innehu yanzuru bi nurillah azze ve cel. Mümin-i kamilin ferasetinden sakının. Hatta Es'ad-ı Erbilî Hazretleri feraseti kerametten üstün görmüştür. Onlar Allah'ın nuruyla bakar buyurur. Bunun yanında mürşit, mürşid-i kamilin nazarı şer'i ölçülere dikkat edip sünnet-i seniyeye uyduğunuz zaman faydalı olur demiştir. Sonra Müslümanın Müslümanın ibadet ve taatinde bir tarik ehlinin de istifadesi üç şeyledir. Birisi şer'i şerife, dinimizin emirlerine riayet, zerre kadar ondan sapmamak. İkincisi dünyaya zinet kabilinden yetecek kadar var iken daha fazlasına meyil etmemek suretiyle kalbimize Allah'ın nuru akar demiştir. Demek ki ibadet ve taatin lezzetine mani olan bir dünya muhabbeti, ikincisi gafillerle bulunmak, üçüncüsü de şer-i şerife muvafık olmayan hallerdir. Cenab-ı Hak şefaatlerine mazhar kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.